Teknik Kariyer kanalından herkese merhaba. Bu videoda sizler için hazırlamış olduğum SONY GTF1639 hoparlörün E36 araçlardaki arka hoparlör kabinine yerleşimini göstereceğim arkadaşlar. Zaten yerleşimde hani çok herhangi bir zorluk yok ama bu hoparlörlerimizin yaşı itibariyle artık hani 22 sene geçmiş, eski ve şuradaki körükleri patlamış durumda. Aslında hoparlör çalışıyor, yani şeyi yok, çok fazla bir sıkıntısı yok. Ama şu şekilde ben hatta körük de aldım, belki tamir ederim diye. Aslında yapacaktım da. Sonra hoparlör siparişi verdim ve bunun ikisinin testini yaptım. Gerçekten bariz şekilde fark var. Aynı zamanda tiz, dahili tiz de olduğu için ben Sony 16 santimlik GTF 1639'u seçmiş bulunmaktayım. İşte hoparlörümüz bu şekilde. Gayet güzel. Dıştan dışa ölçüsü 158 mm, 15.8 santim. Modeli de zaten şurada yazıyor. GTF 1639 olarak geçiyor. Şimdi kendi aracınıza takacaklar için söyleyeyim. Bu şekilde iki tane de kutu kapağı çıkıyor ama ben kapağını kullanmayacağım. Zaten benim kendi aracımın içine kapakları mevcut. Ben dediğim gibi hoparlör tamirini yapmayacağım. İşte bu hoparlörü buradan çıkartacağım. Daha sonrasında da benim GTF 1639'u taktıktan sonra birlikte testine bakacağız. Ben daha önceden testini yaptım. Memnun kaldığım için sizlere de bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi aracımızın E36 araçlar için konuşacak olursak şu şekilde kabinimizi öncelikle çıkartmam lazım. Eğer aracınız E36 değilse direkt bu kısmı atlayıp ben etiket açıklama kısmını ekledim. Oradaki bölümden tıklayarak direkt bunun test bölümüne geçebilirsiniz. Şimdi ben bu kabini arkadaşlar araçtan söktükten sonra şuradaki kapağı ayırmanız gerekiyor. Bir maket bıçağı ve ısı tabancası yardımıyla bunu ben ayırdım. Şu şekilde hemen çıkmıştı zaten bu. Şimdi şu şekilde açıldı zaten direkt. Bir yapıştırıcıyla bunu koymuşlar. 4 ohmluk hoparlör mevcut. Yine aynı şekilde bunu da açtıktan sonra hoparlörün arka tarafı tiz yeri boş. Zaten hani tiz olmasının da etkisiyle ben bu hoparlöre geçmiştim. Şimdi şöyle şurayı yakından alalım. Şurada dediğim gibi 4 ohmluk hoparlör. Yaklaşık wattı yazmıyor ama benim aldığım Sony'ler şöyle 45 watt ve maksimumda 270 watt gücü var. Bu şekilde güzel bir hoparlör. 3 yollu. Burada arkadaşlar şimdi bizim yapmamız gereken işlem şu. Dediğim gibi eğer hoparlörünü tamir etmek isteyen varsa bu körükleri kullanarak şuradaki bölümü balyeyle yapıştırarak bunun tamirini yapabilirler. Ben dediğim gibi malzeme eskidiğinden dolayı bunu kullanmayacağım. Şimdi bağlantıları da aynı, herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki kabloları zaten söktüm.
Söktükten sonra yeni takacağım hoparlörün direkt pinlerine zaten bu da oturuyor. Şimdi tek sıkıntımız yeni takacağım hoparlörde şuradaki kulak kısımları. Şu kulak kısımlarını bir penseyle büktükten sonra şuradaki metal çapı da bunun yaklaşık 159 mm falan geliyor. Bunun içerisine sıkı geçmeyle oturtturacağız. Belki etrafına sıkılık durumuna göre bir silikon veya işte yapıştırıcı diyebilirim ufaktan. Şimdi önemli olan bunu sökmek. Buna zarar vermeden sökmeye çalışacağım. Ama ben bunu epey bir uğraştım. Çıkmıyor çünkü çok güçlü yapıştırmışlar. Fabrikasyon işlem böyle oluyor. İşi çok uzatmadan arkadaşlar ben bunu uğraşacağım, uğraşacağım. Eğer sökemezsem şuradaki kısımlardan dremelle kesip işte çok fazla kesmeden kurtarmaya çalışacağım. Eğer hiçbir şekilde çıkmazsa zaten tamamen kesip bunu ayıracağım. Daha sonrasında 3D yazıcıyla buna bir çerçeve yapıp tekrar buradaki bölümü yapıştırıp hoparlörü israf etmeden başka bir amaçla kullanmayı hedefliyorum. Şimdi ben bunu bir sökmeye çalışayım. Söktükten sonra zaten size bilgi vereceğim. Şimdi kabinlere hoparlörlerin montajını yapmış bulunmaktayım. Burada dikkat edilmesi gereken noktalardan bazıları şunlar arkadaşlar. Şimdi ben bunu kapattım. Şurada kapatmadan önce size göstermek istedim. Hoparlörümüzün çapı yaklaşık 158 mm geliyor demiştim. Bu kabinimin, yani benim kabinimin de 156 mm, 154 mm gibi bir değeri var. Dolayısıyla geçerken zorlanıyor. Hoparlörlerinizin etrafını bir taş motoruyla şöyle etrafından tamamen değil de böyle yarısından itibaren sacını bir miktar alırsanız çok az bir şey içerisine rahatlıkla girebiliyor. Yani herhangi bir kabinde kesme biçme yapmıyorsunuz. Herhangi bir şey yok. Ve sıkı geçme olarak ben bunu içerisine yerleştirdim. Tabi asıldığım zaman tekrar geri geliyor ama zamanla düşmesin diye de etrafına sıvı conta gibi bir silikon tarzı bir şey sıkabilirsiniz. Çünkü ileride kesmek isterseniz sıvı contanın çıkması rahat oluyor arkadaşlar. O yüzden ben sıvı contayı tercih ettim. Bunu da aynı şekilde arabanın sarsıntısından dolayı sökülmesinde, yani aşağı doğru düşmesin diye bunu da bu şekilde yapmış bulunmaktayım. Şimdi eski çıkan hoparlörlerim de bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle. Bunların da tamir işlemini hemen şuralarını yapıştırdıktan sonra tamir işlemini bir körük alırsanız aldığınız körüğü buradaki diyaframa yapıştırabilirsiniz bir baliyle. Ben bunu işte resimlerden gördüğünüz gibi güzelce temizledim çerçevesini ve etrafına bunu yapıştırdım. Yine bunları da farklı bir amaç için değerlendireceğim. Herhangi bir sıkıntısı, sorun yok. Yani tamir işleminde yapabilirsiniz. Hatta hiç sökmeden bunu belki tamir de yapabilirsiniz ama ben hoparlörlerimi yenilemek istediğim için ve ses kalitesinden dolayı da bunu tercih ettim.
Şimdi ben bunun kapağını kapatacağım. Herhangi bir sıkıntısı yok. Son olarak şunu da söyleyeyim. Dediğim gibi dahili tweeter'ı vardı ve herhangi bir bağlantı yapmıyorsunuz. Ekstra küçük olan eksi, büyük olan artı. Direkt bunu BMW'nin kendi tesisatından gelen kabloyu direkt bağladığınız zaman sistem zaten çalışacaktır. Tavsiyem çok fazla yüksek güçle de çalıştırmayın. Çünkü orijinal hoparlörler bunlara göre biraz daha güçsüz. Yani orijinal radyomuzu işlemcisini, yani ses entegresini fazla bozması olasıdır. Dolayısıyla yüksek seste çok uzun süre dinleme işlemleri yapmamanızı tavsiye ederim. Şu an için anlatacaklarım bunlardı. Şimdi aracımıza geçelim ve testimize bakalım. Ses kalitesi nasıl hep birlikte görelim. Şimdi testimizi yine az önce izlediğiniz montajdan önceki orijinal hoparlörde çalan müziğin aynısını tekrar açacağım arkadaşlar. Ve aynı ses tonunda yine arkaya doğru olacak şekilde hoparlörlerin ayarlarını yaptım. Yani ses sadece arkadan çıkıyor, aldatma olmasın diye. Yani en azından bir kıyaslama olacaktır, referans olacaktır sizin için diye düşünüyorum. Ben şimdi müziğimi hemen şu telefondan başlatıyorum. Evet.
Şimdi müziği değiştiriyorum. Yani benim kişisel yorumum arkadaşlar, yani tiz sesler daha net duyuluyor. Baslarda bozulma yok ve daha dolgun, tok bir ses geliyor. Yüksek seslerde de herhangi bir bozulma yok. Şimdi birazdan da tekrar sesi biraz daha açacağım. Sonucuna bakacaksınız ve kararı kendiniz vereceksiniz arkadaşlar. Benim diyeceklerim ve anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı bir referans videosu olmuştur. Uygulaması zaten zor değil, kolay bir işlem. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.